Çürüğü niye kalmış ki?
Cihat abininki de o da içeride, onlarınki de içeride.
İçeride değil mi onların da? Köyün hepsi çıkmamış oraya abi.
Hmm.
Yani belli, ba- belli başlı inekler
Koyunu geberen getirdi şuraya attı, ben iteledim aşağı.
veriyor.
İşin en kötü tarafı bu. Düşün gözünün önünde
Ee, diyor ki bize piyasa değeri budur. O da onlar hayvan pazarından alıyor zaten. Sen hayvan pazarında ineğinin tosunun değeri ne kadarsa aynı fiyat bize geliyor.
birden. Nakır dağılmasaydı herhalde bayağı bir şey.
Yani şöyle şarbon hayvandan hayvandan ziyade, hayvandan hayvana ziyade genellikle meradaki ottan hayvana geçen bir şey. Zaten bu doğada yüz yıl yaşar.
Benim birkaç tane böyle karpuz şeyim yandı evin arkasında. Onu
Hayvana, şüphelendiği bir hayvana, ani ölmüş bir hayvana kesinlikle dokunmamaları, etini kesmemeleri, kanıyla direkt temasta bulunmamaları ee, ve direkt olarak hem Sağlık Müdürlüğü'ne hem de Tarım ve Orman İl Müdürlüğü'ne haber vermeleri vatandaşlarımız için e, en acil durumdur. E, kesinlikle e, etini alalım, pişirelim, yiyelim, hastalığı mikrobu ölür falan diye düşünmesinler. Bu öyle sıcakta falan ölen bir mikrop değildir. Her türlü bulaşma riski çok yüksektir.
Gerekir bulaştırır.
Şöyle antraks hastalığı, şarbon hastalığı zoonoz bir hastalık. İnsanlara geçen bir hastalık. Özellikle deri şarbonu şeklinde ortaya çıkmaktadır. Tabii bize halk sağlığından yazı geliyor. İşte e, muayene olan kişilerde bu şekilde deri lezyonu görülmektedir. Biz ona istirham geliyoruz, hayvanlardan numune alıyoruz.
köyümüzde on gündür belirtilen bir e, şarbon vakasından dolayı e, yaklaşık otuz kırk tane hayvanımız telef oldu. Hemen Tarım İl Müdürlüğü'nde müracaatta bulunarak bunun önlemini aldık. Sağ olsunlar e, Tarım İl Müdürü Hayvan Sağlığı Şubesi ve veteriner ekibi arkadaşlar geldiler. Bütün hayvanları aşıladılar. Aşıladıkları bu süre içerisinde aşıları çalışmaya başladıktan sonra hayvanlarımız şu anda karantina süreci devam etmesine rağmen herhangi bir kayıp yaşamadık. Bu da yaptıkları aşının ve yaptığı çalışmanın e, bizde yüzde yüzlük bir e, sonuç verdiğinin garantisidir. Şu anda arkamızda gördüğünüz gibi hayvanlarımız karantina sürecinde. Bir hafta daha biz bu hayvanları karantina sürecinde bırakacağız. İnşallah bu e, şarbon vakasını e, köyümüzden ve bütün ilimizden e, temizler ve bir daha e, çiftçilerimiz böyle bir dramatik olayı yaşamazlar. E, ricamız e, hayvanı telef olan çiftçilerimiz hemen Tarım İl Müdürlüğü'nü arasınlar. Hayvanları böyle rastgele ortalık yerde bırakmasınlar. Diğer arkadaşların hayvanına o virüsü bulaştırmasınlar. Zaten Tarım İl Müdürlüğü ve İl Özel İdare ekipleri kepçeyle olsun gerek e, gerek ekipleriyle olsun bu duruma e, çok hassaslı bir şekilde duyarlılık göstererek gelip e, telef olan hayvanları gömüyorlar.